Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere açıkçası kendim bulduğum bir taklayı göstereceğim arkadaşlar. Yani ben bu taklanın ismini dizden front flip, dizden ön takla. O ismi koydum arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar takla şu şekilde. Takla bu şekilde arkadaşlar. Dizimize gelip ön takla atıyoruz. Arkadaşlar bunu öğreteceğim. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu taklayı yapabilmek için dizimizden front flip yapmak için dizimizden roll atmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar dizimize gelip roll atıyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra dizimizden dive roll atıyoruz arkadaşlar. Yani şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar dizimizden dive roll atıyoruz. Bildiğimiz dizimizden dive roll. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bunu dive roll dizimizden yaptıktan sonra bu dive roll'a iyice alışırsanız dizden dive roll'a, sonra bunu ön yani bu hareketin dizden olmayan halini yapacağız. Pardon, dizden olan halini yapacağız arkadaşlar. Yani şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra ellerimizi koyup çekeceğiz hemen arkadaşlar. Koyacağız. Üstünden dönerken hemen kapanacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında ellerimizi kendimizi ittirip hemen kapanacağız. Yani şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra direkt el koy çek yapacaksınız arkadaşlar. Elinizi koyacaksınız, hemen çekeceksiniz. Yani şu şekilde. Buradan gelip atarken elinizi koyup hemen çekeceksiniz. Ama elinize hiç destek vermeyeceksiniz. Arkadaşlar bu arada şey diyor olabilirsiniz şu an videomu izlerken. Madem destek vermiyoruz neden ellerimizi koyuyoruz? Arkadaşlar ellerimizi koyuyoruz çünkü kendimizi güvende hissetmemiz lazım takla atarken. Her taklada böyle. Yani kendimizi güvende hissetmemiz gerekiyor. O yüzden de ellerimizi mutlaka koyarak yapıyoruz. Sonrasında arkadaşlar elimizi hiç koymadan direkt ön taklaya atıyoruz.
Bu şekilde kafanızı biraz sürttürebilirsiniz. Çok normal. Artık direkt gelip kafanızın üstünden dönerek yaptıktan sonra, ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Kafanızın üstünden dönmeden yapabilirsiniz. Bence kafanızın üstünden dönmeden yapın. Çünkü kafa üstünden dönerseniz boynunuzun kırılma ihtimali var. Allah korusun. O yüzden kafa üstünden yapmayın. Şimdi direkt ön takla yatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt dizimden ön takla attım. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.